Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir canlarım. Bizleri soracak olursanız elhamdülillah çok şükür iyiyiz. Uzun zaman aradan sonra tekrar herkese selamun aleyküm canlar. İnşallah iyisinizdir. Vallahi arkadaşlar bizi soracak olursanız biz e, iki aydır annemin yanındayım arkadaşlar. E, niye annemin yanındayım canlar? E, video da çekmiyor. Öyle Hümeyra'nın arada sırada bir videosuna çıkıyorduk. E, Kemal'la Gamber gurbete gidince arkadaşlar biz de annem de tek kaldığı için biz de Enes'le buraya geldik. Annemin yanında kalıyor. Orucumuzu tuttuk. Çok güzel bir oruç geçirdim arkadaşlar. İlk defa ömrümde böyle güzel, huzurlu bir oruç geçirdim yani. Öyle hatırlıyorum. Çünkü niye diye sorarsanız arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'imi hatmettim. Çok şükür elhamdülillah. Yasinlerimi okudum, namazımı kıldım, tesbih namazımı derken her şeyimizi anamına yerli yerince getirdik. Beraber yedik, içtik, anamla yattık. Öyle işte arkadaşlar.
Aynen öyle.
Sizleri de çok özledim bu arada. Evet arkadaşlar beni seven bütün dostlarıma benden kucak dolusu selam olsun. Gerçekten de bizi yazanlar oldu. Ondan sonra telefon açanlar oldu. Halimizi hatırımızı soranlar oldu. Gülağacın pazarına gidiyor işte herkes de soruyor işte niye video çekmiyorsunuz diye. Biz de bir karar aldık arkadaşlar. Ben aldım kendimce Hümeyra'yla bir konuştuk. E ben artık Hümeyra'nın kanalına video çekeceğim arkadaşlar. Hümeyra'nın kanalında devam edeceğim inşallah. E, Neva'ma destek amaçlı arkadaşlar. Beziydi, mamasıydı, büyümesi için arkadaşlar. Hep beraber e, sizden tabii ki e, yorumlarınızla, desteklerinizle, e, bütün izlemelerinizle bekliyorum canlar. İnşallah desteğinizi bizden esirgemezsiniz. Evet anacığım.
<laughs>
Evet arkadaşlar anacığım dur bakalım ne diyecek.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Nasılsınız de.
Hümeyra'mın kanalına hoş geldiniz.
Ha? Sefalar getirdiniz.
Sefalar getirdiniz.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bayağı uzun zaman oldu çekmeyeli. Ee, bütün takipçilerim de bana yazmışlar. Instagram'dan da olsun, e, normalden de olsun, arayanlar soranlar hepinizden Allah razı olsun. <clears throat> Arkadaşlar e, internetim yoktu. İnternetim olmadığı için de video atamadım. E, internette çok çabuk bitiyor ister istemez. Evimize artık internet bağlattık arkadaşlar. İnşallah oradan atmaya devam edeceğim internetimiz çekerse.
Bak kuzum.
Neva hastalandı. Biz yine hastalandık yani arkadaşlar. O yüzden tam bir video çekemedim. Neva videoyu atıyorum arkadaşlar. <laughs> Gözlüyorlar. Ondan sonra acıma neyse diyorum, atmayacağım artık video diyorum. Neva'yı da çekmesem olmuyor.
Ee, he, maşallahınızı alırız yani.
Yok ya inşallah bir maşallah subhanallah dediler mi? Herkesin he, maşallah bekler ki herkesin çoluğu çocuğu var arkadaşlar gerçekten de. Ara hastalığına yakalanıyor arkadaşlar.
Bir o
Aralıkları soğuk bunların. E, bir odanın e, sobanın ne işi olacak? Bir odada yanıyor soba. İyi kötü bu da annesinin arkasına çıkıyor, mutfağa giriyor, aralığa çıkıyor. Derken orada üşütüyor.
hiç durmuyor hiç.
Evet arkadaşlar şöyle de görebilirsiniz. Çorabı hiç durtmuyor ayağında.
Direkt çıkartıyor.
Salaklı donda giydirdiğimizde arkadaşlar e, altı pişiyor. Poposu çok pişik oluyor. O yüzden de giydirmiyor. İşte böyle çorabını da hiç çıkartmıyor. Şey çıkartmıyor dedim. Hiç ayağında durutmuyor. Çok hasta bu arada arkadaşlar. Gerçek öksürek. İnşallah iyi olur. Öksürüğe çok kötü yani.
O hastalıktan sonra iyi bir geçirdik arkadaşlar hastalığını. Şimdi yine hastalandı.
Bu benim küçük misafirim arkadaşlar. Bugün ben de kalacak. İki gün ben bir bakın dedim annesine. Bizim burada doğalgaz olduğundan arkama da çıksa arkadaşlar her yer sıcak.
Enes bizde kalıyor. Yusuf da var evde ama onlardan onlar istemiyor. İlla benim arkama gelecek diyor.
He. Ya senin ilgiyle onunki bir mi olur?
Ben de bir değil işte. Ben de diyorum ya, ben de illa mutfağa çıkmak zorunda kalıyorum. Yemek yapıyorum. Ondan sonra temizlik yapıyorum. O yüzden de hastalanıyor. Anne dedim sen bir bak iki gün.
<laughs>
Bir kendine getir. Şuruplar da var. İçiriyorum. Hatta dün müydü? Dünden öncesi gün e, çok hastaydı. Hiç uyumadı. Hiç.
Acile götürdüğüm gün değil mi?
Mızmızlandı. Acile götürdük. Ondan sonra acilde de bir şurup verdiler. Ama bak demek ki hastalığındanmışmış anne diğerinde. E, yüzünde çıkan alerji.
Hmm. Yine başlamış Ümüş. Boynu da başlamış bak böyle pıtır pıtır olmaya.
Vallahi.
Vallahi korktum da sana söyleyecektim. Arkadaşlar bu ne içerse alerji oluyor. İnşallah olmaz. Daha geçenki hastalığından dolayıydı.
Ha çekil sen ya.
O hastalık neydi de kızım?
Ne? Ona bakma.
Dört diş çıkarttı arkadaşlar.
Şuna.
Bir çıkartma da çıkarttı dişini. O yüzden de eli, yüzü hep yara oldu. İçtiği şuruplardan mı oldu? Hani sıkı hastalığın sıkısından mı oldu? Dudakları enfeksiyon kaptı. Çatladı kızımın dudakları. Lan anneannem. Ne kuzum?
Anne.
Bak.
Arkadaşlar artık yürümeye de başladı Neva.
Hı? Paytak paytak da yürür teyzeler benim kızım. Hı? İnşallah artık videolarımız devam eder. Ben çekeceğim arkadaşlar videoyu. Burada bulduğumuzu burada, Hümeyra da evinde bulduğunu evinde çekecek. İster birleştirsin aslında, ister bizimkini sade alsın. Ben işte saf bir e, arkadaşınızım işte bir video yapmasını bilemiyorum arkadaşlar. O yüzden Hümeyra'm e, yapacak videoları İnşallah atacak.
Sen buraya mı geldin? <clears throat> Anneannem iyi tekerlemeler getiriyordu arkadaşlar.
Kesinlikle gitti.
Aa. <laughs> Evet arkadaşlar şimdi oturuyor anneminle arkadaşlar.
<laughs> Ay anneannem.
Kezban teyzeniz bir başlıyor. Sağdan soldan böyle teserlemeleri getiriyor. Ondan sonra acaba sanki şimdi kim var yanımızda?
Oynama anne.
Kendimize. Kendi başımıza ayıp. Bir başlıyor Kezban teyzen telefonu gördü müydü dili dişi kilitleniyor arkadaşlar.
Anne. Anne çağır bana bir yana.
Gel aşkım. Gel anneannem gel bak. Gelmeyin mi? Gel kız. Sana ne vereceğim gel.
Tribotu gördü ya ondan oynayacak.
Gel.
Ne yazmış? Gel.
Botu gördü ya diyorum ondan.
Gel. Gel bakayım. Gel. Al, al anneanne. Al anneanne. Gel. Al al al. <laughs> Dur dayısı o şeyi alacak.
<laughs>
Ha?
Sevillerim nasıl karellerim var diyor. Sevileyim diyorum. Bu kareller diyorum nasıl işler gördü, nasıl yorganlar sırıttı, nasıl işler gördü diyorum sevilime.
Ee, arkadaşlar bugün annem banyo yaptırdım ya. E, banyo yaptırırken bir diyorum kara ellerine bir kese sürttüm diyor. E, bu da diyor ki aman al ne yapacaksın kara elleri diyor da ne, nasıl ne işler gördü bu kara eller, ne yorganlar sırdı, ne yolmalar yaptı, anlat, çapalar.
Ne işler gördü bu eller, ne şey. Çapalar, yolmalar, ne işler.
Esas vallahi.
De başımıza yorduk, hastalandık. Sakat, şükür, çok şükür, çok şükür.
Yine de şükür arkadaşlar, gerçekten de anneme çok şükür şöyle baktığımızda kendisi yatıyor, kendisi kalkıyor. Şimdi yine dersiniz Kezban teyzem niye hep yatıyor, hasta mı diye. Ama normalde azıcık oturabiliyor arkadaşlar. Ondan sonracıma e, çek yat sert. E, rahat e, oturup kalkamıyor. Yatağında güzelce yatıyor. Zaten yemeğe de geliyor. Evet arkadaşlar. E, bu arada da gerçekten de e, Nisan'da girdi. Yağmur yağıyor.
Dur aşkım.
İşte iki üç gündür havada. Yine de ne kadar da olsa ayın başı olduğundan mı ne soğuk. Çok soğuk esiyor.
Bari biz bir su doldurmaya gittik arkadaşlar daha yeni. Enes de halı sahaya gideceğim dedi. Ondan sonra bana azıcık somurttu, senin yüzünden de buraya geldim dedi. Ondan sonra gidemedim dedi ama nasıl soğuk. Sonra baktık şimdi dışarıda duruyorduk biz.
Yapma ya. He.
Olacak gibi değil, içeriye girelim Enes dedim. İçerisi yine dışarıdan iyi dedim.
He. Dışarısı daha mı sıcaktı, Hümüşeyimiz mi sıcaktı?
Ev yine iyi.
Neresi kızım? Evet arkadaşlar biz hangi e, ayda geldik?
Vallahi iyi.
E, birinci ayın yirmisi miydi ne geldik? Birinci ayın yirmisinden belli buradayız. Öyle bir arada Enes e, durmadı, internet yok diye. O yüzden bir beş altı gün gittik gittik geldik. Sonra temelli burada yattı.
Olacak gibi değil dedi.
Olacak gibi değil. Sıcak yer varken niye gidelim? Bir, ya, bir yanın yanıyor, bir yanın donuyor mesela.
Ee, aynen burada girdiğin her yer ısınık. Sıcak.
E, Neva da bana gülüyor o arada.
Oradan gülüyorsa <laughs> telefondan bakarak.
E,
<laughs>
evet arkadaşlar herkesin bu arada geçmiş bayramda mübarek olsun. Kaç gün oldu Meyra bayram geçeli?
üç dört gün oldu.
Oldu mu?
dört, dört gün, dört günü geçti.
Cumartesi mi oldu bayram?
Yok pazar.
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 Pazartesi, salı, şey hep bayram pazartesi sayacağım ne? Pazar, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi. Tam bir hafta olmuş. Bugün cumartesi ya.
Aynen altı gün mü olmuş? altı gün olmuş.
Yedi gün olmuş.
yedi gün mü olmuş?
Hı. Pazarından yedi gün olmuş.
Evet aynen.
Nasıl üşütmüş. Ciğerlerini üşüttü ihtimal bu çocuk.
Yok ya bu öksürek var ya, doktora götürdü ya, öyle bir şey olsa dir anne doktor.
He canım.
Doktora götürdü.
Ne var?
Bayramda biraz şey tuttuk bunu arkadaşlar. Giydirmiş annesi, süslemiş. Leyla halasıyla falan gittik el öpmeye. Motorla gidince de ne kadar da olsa üşüdü. Ben yine de sardım sarmaladım ama üşüdü, olacak gibi değil.
Hadi bir git. Anneannenin yanına bir git hadi.
Gel, gel anneannem, gel anneannem, gel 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 gel.
Evet.
Bu benim aşkım arkadaşlar. Bu benim devletim.
Geri kaçtı. <laughs>
Bak.
Gel ne var?
Yüzü de yine kabarmış mıymış?
Yok ya.
Gören olmuş anne.
Şey, herhalde aynı bir şey ısırır gibi olmuş
Anne bekle bir şey yok.
Bir şey ısıtırır gibi olmuş.
da.
Şey, üvezme artık.
Ayağım canı
Olsun canım. Oldu o zaman arkadaşlar. İnşallah e, videolarımızın arkası gelecek canlar. Sizlerin sayesinde, sizlerin desteğiyle, sizlerin yorumuyla.
Bu bir hatırlatma değil mi?
Evet arkadaşlar, bu bir açıklama.
<laughs> Ön uyarım.
<laughs> Bir hani unutulmadığımızı sizlere e, sizlerle beraber hatırlama olsun dedim. İnşallah bizleri unutmamışsınızdır. O yüzden herkese hayırlı akşamlar olsun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın canlarım.
Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Enes'ciğim.
Görüşmek üzere.
Enes görükmüyor da şöyle döndürüm bari.
Hı?
Görüşmek üzere.